Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım herkesin sağlığı yerindedir. Filtre videomuza geçmeden önce biz yine akvaryumdaki balık sayımızı azalttık. 4 adet Iceman'imiz vardı. Onları pet shop'a verip onun yerine 2 adet kaplan vatoz ve birazcık yem aldık. Şimdi hemen filtre videomuza geçelim. Büyük akvaryumum için Venusaqua 1303 marka iç filtre aldım. Benim büyük akvaryumum 120 litre. Bu iç filtre ise saatte 1200 litre temizliyor. Yani benim akvaryumumu saatte 10 defa temizleyecek. Gücü de 20 watt. Şimdi hemen malzemelerine geçeyim. Filtremiz 3 bölmeden oluşuyor. Ben bazı bölmelerdeki malzemeleri değiştirdim. Normalde elyaf yoktu. Resimde de görüldüğü üzere şu siyah şekilde biyobal vardı. Biyoballar da şurada. Biyobal da sadece bakteri üremesine neden olduğu için benim zaten diğer dış filtremde de bakteriler var. O yüzden bunu koymaya gerek duymadım. Malzemelerimizin dizilimi bu şekilde. Yine ben normal halindekinden değiştirdim. Normal hali böyleydi. Sünger en alttaydı. Şimdi ise en altta delikli seramik, ortada sünger ve en üstte elyaf var. Değiştirmemin nedeni de süngerin ve elyafın hemen batmaması. Örneğin büyük pislikler burada süzülüyor. Ondan küçük olanlar buraya, en küçükler ise buraya çıkarak suyu filtrelemiş oluyor. Şimdi hemen ben parçaları birleştiriyorum. Sonra akvaryumumuza takarak deneyelim. İç filtrenin motor bölümünü de göstereyim. Motoru bayağı büyük, güçlü çalışıyor gibi. Burası da ön tarafı. Havanın yönünü buradan ayarlayabiliyoruz, aşağıya veya yukarıya. İsterseniz bunu çıkartabilirsiniz. Böyle de normal iç filtreler gibi oluyor. Şu yan tarafında bir bölme var. Burayı açıyoruz. Böylece havayı çekerek kabarcık yapacak. İstersek hortum da takabiliriz şu bölmeye. Ama ben şimdilik hortumsuz kullanacağım. Şimdi akvaryumumuza takarak deneyelim. Arkadaşlar filtreyi akvaryuma taktım. Maalesef elyafı çıkartmak zorunda kaldım. Çünkü motor o kadar fazla çekmedi. Onun yerine biyobalları koydum.
Şu an üflemesi de gayet iyi. Şöyle de uzaktan gösterirsem neredeyse akvaryumun yarısına kadar hava üflüyor. Şimdiden de temizlemeye başladı. Akvaryumlarla ilgili yayınladığım diğer videolarda ulaşmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Videolarımı izlerken kolay bir şekilde abone olup beğenebilirsiniz. Öncelikle ekranı yukarı doğru kaydırın. Sağ üst taraftaki abone ol yazısına basın. Abone olundu yazısının sağ tarafındaki zil işaretine tıklayarak tümünü seçin. Bu sayede videolarımdan anında haberdar olabileceksiniz. Şimdi ise sol alt taraftaki beğeni işaretine tıklayın.